Küreselleşen dünya, büyüyen ekonomiler, ulusal kalkınma. İşletme Fakültesinde yaratıcı ve küresel rekabet gücü yüksek öğrenciler yetişir. İstanbul Teknik Üniversitesi İşletme Fakültesi bünyesinde 3 bölüm bulunmaktadır. Bunlar işletme mühendisliği, endüstri mühendisliği ve ekonomidir. Bir işletme mühendisi yönetim faaliyetleriyle finans hizmetlerinde yer alan insan bileşeni arasındaki mühendislik ilişkilerini kurar. Mevcut işletmelerin kullandıkları sistemlere ilişkin problemleri çözer. Endüstri mühendisleri sanayi ve hizmet sektöründeki sistemlerin incelenip örgütlenmesi, denetlenmesi ve geliştirilmesi için sistemler oluşturur. Kaliteli üretim ve zamandan tasarruf sağlar. Ekonomi bölümünde ise İTÜ'nün temel bilim ve mühendislik bölümleriyle entegre yürütülen çalışmalarla sektöre ve rekabete hazır ekonomistler yetişir. Öğrencilerimiz İşletme Fakültesinden yüksek teknolojili imalat sanayinde, bankacılık ve sigortacılık hizmetlerinde birçok büyük işletmenin bünyesinde çalışma imkanına sahip olarak mezun olurlar. Endüstri ve ekonomi dünyasına adım atmak isteyen, yönetim ve organizasyon becerisine güvenen tüm öğrencilerimizi İşletme Fakültesine bekliyoruz.